Evet Sinan, şimdi senden bir oyun baş, başlatmanı istiyorum. Arkadaşlarına söyle, burasını bir masal evi gibi düşünsünler. Ve herkes kendine bir masal kahramanı seçsin. Sonra da masalı e, anlatmalı ve arkadaşlarına seçtikleri karakterlere göre e, arkadaşlarına oynamalarını iste.
Evet, bir şey soracağım. Burası bir masal evi olsaydı eğer.
Evet.
Her şeyi geç, bizi unut, tamam mı? Ama herkes tanıdığı kadar karakterlerini. Burası bir masal evi olsaydı kim hangi karakter olurdu?
Ben kurt olurdum.
Prenses.
Prenses. Ama hangi masal? Herkes karıştırabilir masalları bu arada.
Yedi cüceler.
Sen yedi cücelerin yedisi de miydin mesela?
Yok, biz yedi kişiyiz.
Yedisini toplasam ben olabilirim.
Sen hangi e, cüce olurdun?
Yedisi birden.
Öfkeli mi?
Hayır. Neşeli.
Öfkeli bana ait. Öfkeli bana ait.
Yok, neşeli de olma. Uykucu. Uykucu cüce.
Tamam, sen prenses misin?
Ben prensesim.
Sen Suzan?
Ben vampir.
Vampir. Prenses ve vampirin aynı masalda olduğu bir masal var mı?
Masalda vampir.
Uydur.
Ha, öyle uydurmasyon.
Ben kurbağa olayım, biri beni öpsün.
Şey.
Kurbağanın birisi seni öpecek, sen prens olacaksın.
Ben kurbağayım.
Aha. Ha, birisi seni...
Biri beni öpecek.
Anladım.
Mustafa hakikaten birinin onu öpeceğine inanıyor mu?
İnanıyor.
Niye öpmesin? Ben öperim Mustafa abi.
Siz benim kurbağa olduğuma inandınız yani, değil mi?
Ben öperim Mustafa abi. Hiç...
Lan yürü git, ben kurbağa kurbağa değilim o zaman.
Sen nesin?
Ben anlatacağım abi. Masalı anlatacağım ben.
Ben uykucu Şirin.
Sen uykucu Şirinsin. Şirin değil ya, cüce.
Cüceyim. Uykucu cüce.
Şirin nereden var? Cüce.
Şirinlerde de uykucu Şirin var ama.
Bir şey söyleyeceğim. İşten kaytarmak için mi yapıyorsun bunu?
Hayır.
Ulan o uykucu cüceyi bu masalda...
Ama uykusu kaçmış.
Tamam, evet.
Ben ne olayım?
Uyur cüce.
Anladın mı?
Ben ne olayım?
Evet.
Sen dev ol, dev.
Dev mi?
Sen dev misin?
Maymun olayım.
Elma yiyen cadı. Yediren.
Prenses.
Ben e, uykucu cüce ama uykusu kaçmış.
Maymun.
Maymun.
Kurbağa.
Tamam. Ben de masalı anlatıyorum. iki bin elli beş yılındayız. iki bin elli beş. Güldürme beni krallığı. Dıt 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 dıt. Krallığın prensesi Aslı orada çok mutsuz, üzgün, sıkılmış bir şekilde uyukluyordu. Kah yatıyor, kah kalkıyor, kah sıkılıyor.
Of.
Sıkıldığı zaman da minik maymunu Chico'yu çağırıyor, Chico beni eğlendir diyordu.
Çiko gel. Çiko ben eğlendim.
Chico da türlü oyunlar yapıyor ve Aslı'yı eğlendirmeye çalışıyordu. Ama kimse bilmiyordu ki aslında Chico içten içe Aslı'ya aşıktı. Zamanında kötü bir cadının büyüsüyle bir maymuna dönen bir prens de aslında Chico. Ona şirinlikler yapıyor, bazen tepesine çıkıyor. Bayağı bir tepesine çıkıyor.
Aa, Çiko.
Tabii ki Aslı da prenses olduğunu hatırlıyordu. Bir dur yahu Chico diyordu.
Ya bir dur yahu Çiko. Yerini bil.
Ah Çiko diyordu.
Ah Çiko.
Biliyor musun?
Biliyor musun?
Benim artık bir prense ihtiyacım var.
Benim artık bir prense ihtiyacım var.
Bundan sonrasını kendisi söylüyordu Aslı.
Bundan sonra ha?
Bundan sonrasını kendisi konuşuyordu Aslı.
Benim artık bir prense ihtiyacım var Çiko. Sen prens misin Çiko?
Ama hem maymun hem kurbağa prens olamaz yani.
Kurbağa konuşmuyordu. Henüz duruyordu. Daha rolü gelmemişti çünkü.
Sinan senin yapacağın işe yani. Adam bir masalda hem kurbağa hem de maymun prens olur mu?
Çiko ben çok sıkılıyorum, bana prens bulmanı istiyorum.
Tam o sırada Kurbağa Mustafa yüzüyordu. Ama Kurbağa Mustafa aslında bir prensti. Yüzüyordu. Yüzüyordu. Sadece oturmuyordu, yüzüyordu. Hareket halinde yüzüyordu. Atlıyordu yani suya. Suda yüzüyordu. <laughs> Yüzsene ulan.
Mustafa abi yüzmüyorsun ısrarla. Niye yüzmüyorsun abi? Yüz işte, adam yüz diyor.
Yüzüyordu Mustafa, evet. O da Çiko gibi bu bedene hapsolmuş bir prensti. Onun dermanıysa prensesin onu öpmesiydi. Ama gel gör ki Aslı prenses neden bir kurbağayı öpsündü, değil mi? Bir gün Prenses Aslı suya bakarken orada kurbağayla karşılaşmış.
Ah kurbağa.
Kurbağayı bıyıklarından dolayı çok yadırgamış. Aa kurbağacık kurbağacık senin ne kadar acayip pala bıyıkların var demiş.
Ah kurbağacık kurbağacık. Senin ne kadar acayip pala bıyıkların var.
Evet.
Kurbağa prens arada sırada konuşuyormuş. Dayanamadın mı?
Dayanamadın mı?
Ne?
Bana.
Dayanıyorum.
Hmm.
Garip bir kurbağasınız.
Kurbağa prensesin suratına zıplamış.
Suratına mı?
Suratına zıplamış.
Kucağına zıplasan suratı zor olur.
Suratına. Suratına, dinle beni.
Hayır!
O da korktuğu için suya düşmüş ve ağzı yanlışlıkla kurbağaya değmiş. Ve bir anda kurbağa prensten Mustafa Prens'e dönmüş.
Maymuna dönmüş. Heh, merhaba şekerim.
Şöyle bir prens olabilir mi? Kalktım diyor yani.
Merhaba diye uyan.
Ha? Ee, günaydın diyor, uyandım diyor, prensim ben diyor.
Ve bir anda çıplak olduğunu fark edip hemen bir yaprak bulmuş oradan, önünü kapatmış.
Benim dans kulübüm var, katılmak ister misin?
Hayır, yaprakla kapatmış, elinde değil.
Yaprağı nereden bulayım şu anda?
Yaprak bulmuş oradan, onunla kapatmış.
Niye beni öptünüz?
Öpmedim. Siz pala bıyığınızla suratıma atlayınca refleks olarak dudaklarımız değer oldu.
Peki bu refleksiniz hoşunuza gitti mi demiş.
Ha, refleksim hoşuna gitti mi?
Refleksli biri misinizdir?
Evet.
Hoppala, kötü şakalar.
Refleksinizi çok beğendim. Gelin şurada sarayım var, ayrıntıları konuşalım deyip Aslı onu sarayına götürmüş. Aslı Prenses.
Reflekslerinizi çok beğendim. Gelin ayrıntıları şurada sarayımda konuşalım.
O zaman arkama da bir yaprak alıp geliyorum hemen.
Lütfen.
Aslı Prenses ve e, iki yapraklı Mustafa Prens saraya gelmiş. Tabii Mustafa Prens'i sarayda gören Çiko.
Artık sarayda yalnız olduğumuz için yaprakları çıkartabilirim değil mi?
Tamam, evet. Yaprakları çıkartabilirsin, bir pantolon giymişsindir alt, artık altına diye düşünüyorum.
Çiko var istersen.
Evet.
Vallahi babanın pantolonu da bana tam oldu ha.
Vallahi.
Çiko delirmiş tabii ki Mustafa'yı o halde görünce. Saldırmış onun üstüne Çiko hemen onu görür görmez. Şeklinde saldırmış.
Benim maymun ya Çiko. Tatlı hayvandır.
<laughs> Kıskanç maymun çok kötü ya. Ya Ersin maymun oluyor ve ben onun nasıl bir maymun olduğunu görüyorum. Ve maymun olması yetmiyormuş gibi <laughs> bir de kıskanç maymun. Bu arada o çevreden burayı böyle durduruyoruz şimdi burayı böyle. O çevreden geçmekte olan, elmasıyla geçmekte olan cadı birden kapıyı çalmış. Sarayın kapısını çalmış. Dong ding, dong ding. Ben açayım kapıyı, ben Igor olarak açayım. Buyurun, hoş geldiniz.
Elma satıyorum prenses nerede?
Ay, öyle mi? Öyle, tamam o zaman.
Bunu yemeli.
Tamam o zaman. E, prensesin birisi geldi kapıda elma satıyor. Siz kimsiniz? Sizi bir yerden tanıyorum. Bu babanızın pantolonu değil mi?
Çıkarın dışarı, istemiyorum.
Evet evet ben deredeydim. Dereden geldim. Aşağı dereden.
Peki o zaman. Çıksın mı?
Satıcı falan istemiyorum ya.
Satıcı istemiyorum diyor ama
Aynen ya, boş ver ya. Ne gerek var?
Ne gerek var abi,
Bu
elma...
kafayı
elmayı yerse mutlu olacak.
Bu elmayı yerse mutlu olacak diyor.
Keyfim yerinde, prensim var.
Bence elma yesin diyor efendim.
E hadi gelsin.
Hizmetli.
Efendim.
Maymuna yedirelim.
Aa evet, önce maymunda deneriz.
Aa, güzel fikir. Önce maymunda denemeye karar veriyorlar.
Bak sana söyleyeyim, bu bunu maymun yerse çok güzel bir yakışıklı bir prens olacak. O da ne senin canım?
Maymun bir anda elmayı ısırmış.
Sen prensese aşık mısın? Ye de kocası ol hadi.
Bunların hepsi prensesin gözünün önünde olmasına rağmen prenses hiç bozuntuya da <laughs> anlamamışlar.
Görüyor musun?
Evet.
Nasıl insanlaşıyorsun?
Ve Chico'nun içerisinden acayip yakışıklı, hafif İtalyan tam bir Kazanova çıkmış.
Erkekleşiyorsun. Gorilla.
Ve bir anda Aslı Prenses'in gözü Mustafa'dan direkt Ersin Prens'e kaymış.
Yalnız Aslı çok hızlı reji alıyor, farkında mısın?
Şu elmayı bana ver.
Yok sana vermem.
Kurbağaya döneceğim baktım olacak bir şey yok.
Deyip cadı hemen çıkmış.
Onu da sen ye.
Ve Mustafa Prens tekrardan kurbağa olmuş.
Ben kurbağaya döndüm. Kurbağaya döndüm ben de nereye gidiyorum?
Cadı tabii ki görevini yapmanın mutluluğuyla pis gülüşünü atmış.
<laughs> Bak bunu ye, goril olursun goril.
Sarayı terk etmiş.
<laughs>
Ama Transilvanya'dan gelen vampir Suzan Ersin'e eskiden beri aşıkmış.
Gel benim oğlum.
Ama oradan geçen uzun boylu uykucu cüceyi görüyor. Uykucu cüce yine uykusunda yürümeye devam etmiş.
Bir uyutmadınız ya. Vallahi billahi gürültü gürültü bir uyuyamıyoruz ya.
Onu görüyor, ona aşık oluyor görür görmez. Ben cücemi buldum diyor.
Prensimi buldum.
Ve onlar <laughs> eriyor muradına, biz çıkalım kerevetine efendim. Bu, bu haftalıkta masalımız bu kadar. Evet, önümüzdeki hafta bakalım kim ne olacak. Evet.
Evet, gerçekten bu sürreal masal için bu kadar saçmalıklarla dolu hikayeye bütün oyuncuların da inanarak oynaması.
Ee, bu saçma hikaye için çok teşekkür ediyoruz. <laughs> Evet. Çok da güzel reji verdi.
Evet, şahane bir reji. Ee, e, yani Mustafa inandı kurbağa olduğuna. Hatta prens olmaktan vazgeçip tekrar ben kurbağayken daha mutluyum dedi ki doğru bir hareketti.
Evet, köylü bir kurbağa. Koşa koşa hemen dereye gitti.
Evet, çok başarılıydı.
<laughs> Doğru.
Gerçekten tebrik ediyoruz.